Arkadaşlar, bu dersimizde daha önceden oluşturduğumuz H T M L form elemanlarının tablo içerisine yerleştirilmesi işlemini göreceğiz. Form nesneleri tablo içerisine yerleştirilmediği zaman e, burada görüldüğü gibi düzensiz bir görüntü sergileyecektir. Bu yüzden bu form nesnelerini bir tablo içerisine yerleştirerek daha düzenli şekilde gözükmesini sağlayabiliriz. Şimdi bu formumuzu düzenli bir şekilde oluşturmaya başlayalım. İlk yapacağımız şey e, kırmızı ile görüldüğü üzere e, form action kısmını ve slash form kısmını oluşturmak. Bu e, bizim oluşturacağımız forma ait genel bilgileri veriyor. Devamında formun içerisine gördüğünüz gibi table'ı kullanarak bir e, tablo oluşturmamız gerekiyor. Ve tablomuzun içerisinde beş adet satırı T R komutu yardımıyla oluşturuyoruz. Bu T R'lerin içerisine hücrelerini oluşturalım. T D komutunu kullanarak her bir satırın içerisine iki adet e, hücre oluşturuyoruz. Bunu da neyle yaptık? T D komutunu kullanarak yaptık. Şimdi form nesnelerini e, bu tablonun içerisine yerleştirmeye başlayalım. İlk satırımızın ilk hücresine ad soyad yazısını aynen yazdık ve gördüğünüz gibi hücrenin içerisinde belirdi. Ve ilk satırın ikinci hücresine de input type text name ad size yirmi diyerek ne yapmış olduk? Bir e, içerisine bilgi gireceği, girebileceğimiz kutu e, eklemiş olduk. Böylelikle e, ilk satırımız dolmuş oldu. Şimdi e, ikinci satırı oluşturmak için neler yapacağız ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci satırın oluşturacak T R'nin arasında bulunan T D'lerin içerisine e, ne yazdık? E, ilk olarak bir ikinci satırın bir hücresine şifreniz, e, ikinci satırın ikinci hücresine ise e, password tipinde bir text kutusu oluşturmuş olduk. E, üçüncü satıra gelindiğinde ise e, bu üçüncü satırın birinci hücresine cinsiyet yazısını yazdık ve devamında kutuların e, Devamındaki hücrenin içerisine ise radyo düğmeleri oluşturduk. Erkek ve kadından olmak üzere, unutmayalım name'leri ne olacak bunların? Ee, aynı olacak. Ee, böylelikle üçüncü satırımızı da doldurmuş olduk. Sıra dördüncü satırımızda. Dördüncü satırımıza geldiğimizde e, buraya e, gördüğünüz gibi üç tane e, checkbox kutusu oluşturmamız gerekiyor. İlk olarak birinci hücresine ne yazdık dördüncü satırın? İlgi alanı yazısını yazdık. Sonra ikinci hücresinin içerisine gelip internet, resim ve müzik e, checkbox kutularını oluşturarak e, bu satıra yazılacak olanları tamamlamış olduk. Şimdi e, son satıra gelindiğinde ise iki tane ne yapıyoruz? Düğme oluşturuyoruz. Bunlar nedir? Temizle ve gönder düğmeleri. Yalnız dikkat edelim, bu bunlar birbirine yan yana. Yani burada bir hücre birleştirme işlemi gerçekleşiyor. T D colspan iki diyerek beşinci satırın birinci ve ikinci hücresini birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra içerisine input type reset value temizle ile temizle düğmesini, input type submit value gönder yazısıyla da gönder düğmesini e, oluşturuyoruz. Şimdi kodlarımızın son haline bakalım. Kodlarımızın son hali e, görüldüğü gibi bu kodları alacağız, kopyalayacağız ve e, not defterine yapıştırıp uygun şekilde kaydedeceğiz ve sonra web tarayıcıda açacağız. İlk olarak bunu kopyalayalım. Kopyaladık. Bunu kopyaladıktan sonra bunu web tarayıcı e, not defterimizin içerisine e, kaydediyoruz. Sonra dosyadan e, farklı kaydet diyerek ben bunu e, masa üstüne e, kaydediyorum. Tablo form nokta H T M ismini veriyorum. Tüm dosyalar şey masa üstüne e, tüm dosyalar olarak kaydediyorum. Şimdi bunu e, küçültüyorum ve burada e, tablo form nokta H T M diye geldi. Birlikte aç deyip bunu Google Chrome'da e, açıyorum.
Google Chrome'da açtığımızda e, gördüğünüz gibi tablomuzun içerisinde e, düzenli bir e, tablo yapısı e, gözüküyor. İstersek bu çizgileri e, yok edebiliriz. Nasıl yok edeceğiz? Hemen bunu tekrar küçültüyorum ve bunu sağ tuş birlikte aç not defteri ile açıyorum. Not defteri ile açtıktan sonra yapacağım tek şey table'ın içerisindeki border bir yazısını border sıfır yapabiliriz. Böylelikle çizgilerin tamamen gözükmez olmasını sağlarız. Dosyadan kaydet diyorum. Geldik ve buradan refresh ile yaptığımızda gördüğünüz gibi tablo elemanları, şey form elemanları tablo içerisinde düzenli bir şekilde yerleşmiş şekilde karşımıza çıktı. Benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.